Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft bölüm 2'yi oynayacağız. Geçen bölümden kalan işlerimizi halledeceğiz. Şuraya ev yapmak, bir dakika. Ev yapmak biraz tehlikeli olabilir çünkü onlar saldırır. Ben biliyorum. Şöyle köyün oraya yapsak daha iyi olur herhalde. Bu mesafede olsak her türlü saldırırlar. Ben ne olur ne olmaz köyün oraya gideceğim. İlk evim olacak. İleriki bölümlerde daha güzel evler yapacağım. Şöyle şuraya güzel herhalde. Evet arkadaşlar, gece oldu, hemen yatalım. Yattıktan sonra hemen güzel bir ev yapacağız. Şuraya. Şimdi bana bir kürek lazım. Tamam, sen orada dur. Seni de yanına koyalım. Bana bir kürek lazım. Bu altı temizleyeyim. Şöyle. Bu kumlar da zaten işime yarayacak. Cam falan yapacağım. Şöyle şurayı kapatalım. Elle daha mı hızlı kırılıyor? Yok ya, aynen kürek. Şöyle nasıl bir büyüklük seçelim hemen. Seçmedim ben. Şimdi buraya kıracağız. Şimdi şöyle ben çevresine atayım bir. Şuradan nasıl yapsak? Şöyle buraya. Aynen. Tamam. Buradan şöyle buraya. Buradan da direkt şöyle. Bu alan içerisinde kıracağım komple.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Burayı kırdıktan sonra tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, bitti. Şunlar son kumlar. Tahta küreğimiz kırıldı. Hemen bir tane demirden yaptım. Şimdi şunları çevirelim. 2 stek, hatta 3 steğe yakın kum çıkmış. Şöyle hepsini oraya koyacağım. Balta gelsin. Bakalım. Güzel. Bayağı bir çıktı. 5 stek. Tamam, 4 stek. Bundan da 4 stek çıkacak. Tamam, bu kadar odun yeter. Tamam, bu kadar odun bana yeter. Şöyle yanlış koyduk. Hemen şöyle başlayalım. Bayağı büyük evimiz olacak. Şöyle gidelim. İkili ikili mi koydum? Neyse, ikili ikili devam ettirelim. Şöyle. Bayağı bir uzun oldu. Ama ben bunu küçülteceğim. Bayağı çok büyük oldu çünkü. Şöyle bir kat daha uzatayım. Sonra bunu ortadan ikiye böleceğiz. Birini bir yerlere sandıklarımızı koyacağız. Bir yerde biz yatacağız. Hemen bitti ya. Bizim bu ev için bayağı bir odun toplamamız lazım. Tamam. Karşıyı da aynı şekilde yapayım ben. Büyük oldu ama olsun. İşimizi bayağı bir görecek. Bir yere büyü masası falan yaparız. İleriki bölümlerde madene gittiğimizde. Şöyle direkt üçlü üçlü götüreceğim. Hiç uğraşmayacağım. Ama şöyle gece olmadan bitirsek burayı. Şimdi beyaz odunları ben tavan ve alt taban için aldım.
Şöyle üstte de alta koyamadık. Bitti. Güzel. Şöyle şuradan getirelim bir. Burayı altını cam yapacağım. Her yer odun olmaz. Şöyle. Karşıda yapalım hemen. Sonra o şey çıktı. Çubuk çıktı. Aa güzel. Ben bunları kırarım sürekli. Aa bunlar çıkmadı, tamam. Tam sevinmiştim. Şöyle. Tamam, burası bitti de ben nasıl şimdi içeri gireceğim? Şöyle sayalım kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3, 4, 5, 6. Şurayı kıracağım. Şurayı da kıracağız. Şimdi buraya hemen bir kapı yapalım. Beyaz kapı güzel. Allah nereye koyduk? Şöyle tamam. Güzel. Hemen fırınımıza taşla topladığımız kumları koyalım. İnşallah fırın pişirir ya. Bakalım. Deneyeceğiz. Şöyle. Yok, bu pişirmiyor, tamam. Niye pişirmedi? Yok tamam. Niye pişirmiyor ya? Neyse, bu fırın farklı herhalde. Hemen yatağımı da koyayım ben şu kenara. İleriki bölümlerde fırını da yaparız. Tamam, geceleri uyuyabiliriz. Acıkmışız. Ekmek yiyelim. Tamam. Şimdi şuraları şöyle direkt kaplasam mı? Direkt yoksa altını kırmakla uğraşamayacağım ben ya. Aynen. Çünkü altını kırmakla uğraşırsak bayağı bir vakit gider.
Bak yanlış koydum. Ama böyle de çok küçük oldu. Ben bir kat daha çıkacağım üstüne. Hemen zombiler spam olmadan evin içinde yatalım. Evet. Dışarıda zombiler geziyor. Gidip keseceğim birazdan. Benim bayağı XP'ye ihtiyacım var. Çünkü o kuleleri bayağı bir seviye olması lazım gitmek için oraya. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Evin içini halledince videoyu geri başlatacağım. Evet arkadaşlar bitirdim. Kapı olmadığı için onun yerini değiştirdik. Şöyle merdiven yapmam lazım. Şöyle oraya çıkabilmek için. Tamam. Şimdi şu üst katları 3 tane daha çıkmam lazım da odunumuz yetmeyecek herhalde. Ben gidip toplasam mı? Toplayayım mı ya da direkt gideyim ben ya, dur. Allah nereye koyduk bak. Nerede? Tamam. Şimdi şöyle 1, 2, 3. Bak aşağı düştü. Lan hadi ha. Şöyle aşağı düşmemek için şöyle oraya bir tane koyamadık. Neyse. Yetmezse gidip toplayacağız mecbur. Beyaz odundan o toplamam lazım.
Hala bir seviye ya. Diğer bölüm madene ineceğim. Ne kadar kaldı? Bayağı bir oduna ihtiyacımız var. Diğer bölüm madene ineceğim. Bu evi bitirdikten sonra biraz dışarıda zombi avlayacağım. Evet, yetmedi, hemen ben gideyim. Toplayayım ben. Hemen şuradan biraz ağaç toplamam lazım. Yine 1.64 yani bir stek ağaç toplayacağım. Bir stek ağaçtan 4 stek çevrilmiş ağaç veriyor odun. Tamam, bunun için uğraşamam ya. Şimdi şunları buraya alayım ben. Göreyim ne kadar topladığımı. Ben videoyu yine durduracağım. Ağaçları topladıktan sonra başlatacağım, siz sıkılmayın diye. Hemen videoyu durdurup ağaçları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, topladım. Hemen eve gidelim. Gece dolmaya başladı. Hemen gidip yatacağım ki zombiler evimde spam olmasın. Gerçi olsalar da sıkıntı yok. XP'ye ihtiyacım var. Hemen çıkalım. Şöyle şuradan. Orası tamam. Ben hemen şunları dönüştüreyim. Merdivenler buraya getirelim. Yatağı hemen yatağı şöyle koyalım. Tamam. Şimdi kazmayı böyle, baltamız kırılmak üzere. Odunlarımız gelsin. Evimizi tamamlayalım. Bu bölümü de burada bitirelim. Çevireyim. Heh.
3. Şöyle. Bir tane fazla koyduk. Gece oluyor bu arada. Neyse biraz zombi keselim. Az kaldı. Oraya koymadık. Evet, evimizi bitirdik. Direkt zombi kesmeye kalkışayım mı? Bakalım. Direkt gideceğim ben. XP'ye ihtiyacım var çünkü. Gel kanki kafana kafana vurayım gel. Ne yaptı? Aa, zehir verdi. Ne zehriymiş? Açlık. Lan ne oluyor? Siz kimsiniz lan? İki seviye olduk. Şunları da keseyim. Açlığım gitse de yemek yesem hadi. Nereye git lan?
Bak bak bak, evimin çatısında. Bak ben de nereye geldim düştüm. Önce bir yemek yiyelim. Gel. Oğlum siz kimsiniz lan evimin çatısında? Ne bakıyorsun lan ha? Kafana kafana vururum seni. Hadi la ölsene, kaç tane canım var? Nerede diğerleri? Ha, burada varmış. Şu minik. Onlar bayağı hızlı koşuyor. Bak şimdi nasıl gelecek bak. Küçüğe bakın. Şurada. Bak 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 nasıl koşuyor bak. Kafana tek yiyeceksin oğlum, yürü git lan. Güzel, 5 seviye olduk hemen. Bak evimin içinde. Sen ne yapıyorsun? İşte in lan oradan aşağı. İn lan. Bekle şunları keseyim ben. Oo koşuyor. Üstteki inşallah inip kafama atlamaz. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Tekme mi atıyorsunuz? Bekleyin lan. Sırayla gelin. Başka şurada iskelet var. Hiç bulaşmam oraya. Oha şurayı koymamış mıyım ben? Tamam. 5 seviye olduk. Ya sen ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun evimin içinde? Evime mi soyuyorsun oğlum? Güzel, 6 seviye olduk. Bak bak bak. Ne yapıyorsun lan sen orada? Düz duvara tırmanmaya çalışıyor. Hemen bir yatalım. Şurada şunu yesek geçer mi? Tamam. Hemen geri kalan zombileri temizleyeyim ben. Allah içeride kaldık. Şu ne? Ha tamam, bir şey değilmiş. Şuradaki bir tane örümcek gördüm, onu alayım ben. Örümcekler de bize vurmayınca hiç saldırmıyor. Başka var mı? Şurada bir maden girişi var. Bak demir. Hemen alayım ben bunu. Altında daha yokmuş. Şöyle bir gireyim.
Şurada neler var? Ulan. Burada bir şey yok. Ama şuraya bir gideyim. Lav var. Su bulursam obsidyen yapıp Nether'a falan da gidebilirim. Burada bakalım. Meşale olmadığı için göremiyoruz fazla. Oo, bu nasıl bir zombi? Hemen bunu kestik. Yok. Tamam, fazla uzaklaşmayalım. Şöyle. Biz nasıl çıkacağız? Allah bak, tahtayı da koyduk aşağı. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Videomu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde şu evi komple tamamlayıp madene gideceğiz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.